Merhaba arkadaşlar, Yetenekli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bir ters bir düz lastiklerde iğne ile tekstil tipi ilmek kapatma işlemini göstermek istiyorum. Elimde tekstil tipi örmüş olduğum bir lastik modelim var. Bir ters bir düz lastik. Bu kapatma tekniğini genellikle yaka kenarlarında ve kol kenarlarında ya da boyundan başlamış olduğumuz kazakları kapatmak için kullanabiliriz. Birçok video izledim. En kolay iğneyle kapatma şekli bana bu geldi. O yüzden bu tekniği sizinle paylaşmak istedim. Şimdi ben örgümün ipinden uzun bir parça kesiyorum. Örgü dikiş iğnemi aldım. İpimi örgü dikiş iğneme geçirdim. Kapatma işlemine başlıyorum. Hemen örgümü şu şekilde aldım. İpimin sağ tarafta olacak şekilde. Şimdi bu teknikteki en önemli özellik arkadaşlar, düzü düz ilmekle kapatıyoruz. Tersi ters ilmekle. Bakın düzü düz ilmekle, tersi ters ilmekle önden baktığımız zaman ön tarafta bu düzle bu düzü kapatıyoruz. Şöyle çevirirsek önde ters olan arka tarafta düz olacağı için bununla bunu kapatıyoruz. Şimdi ilk ilmeğime bakın sağdan sola doğru ilmeğimin içinden batarak iğnemi geçiriyorum ve ilmeğimi şişimden çıkardım. Düz ilmeğimi. Yine sıradaki ters ilmeğime bakın şu şekilde batarak ters ilmeğimi de iğneme aldım. İlk iki ilmeğimi bu şekilde aldım. Şimdi bundan sonra bakın düzü düzle ikişer ilmek şeklinde bir de şu şekilde yaptığım zaman arka taraftaki düzü yine arka taraftaki düzle dikiyorum. İlk iki ilmeği bu şekilde alarak başladıktan sonra bakın ipim burada, hemen ipimin etrafındaki son ilmeğim şu. Bakın hemen şöyle çektirirsem iki ilmeğin arasında bakın ipimin geldi ara, son düz ilmeğim bu. Şimdi buradaki düz ilmeğimin tam ortasından batıyorum. Bu sol ipinin kenarından iğnemi çıkardım. Sıradaki düz ilmeğinde sağ taraftaki ipini iğnemin üstüne alıyorum. Bakın şu şekilde.
İğnemi çektim. İki ilmek topladım. Çok fazla sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan bakın şu şekilde. Şimdi arka yüze dönüyorum. Bakın burası benim örgümün arka yüzü. Arka yüzde şuradaki ilmeğime bakıyorum. İpimin bulunduğu ipim şu. Şöyle çektirdiğim zaman bu düz ilmeğimin en son ilmeği bu. Bu ilmeğin tam ortasından batıyorum. Sol taraftaki ipini iğnemin üstüne aldım. Bakın. Bunu yaptıktan sonra şuradaki önden baktığımda ters gelen ilmeğe bakın içten dışa doğru batıyorum. Bu çok önemli. Ters gelen ilmeğe içten dışa doğru batarak ipimi çektim, ilmeğimi de şişimden bıraktım. Şu şekilde sıktırdım. Tekrar ön tarafa geçiyorum. Bakın ipim burada. Ön tarafta artık bundan sonra daha kolay. İlmeklerim belli. İp bakın buradan gidiyor. Son düz ilmeğim bu. Hemen bu düz ilmeğin tam ortasından batıyorum. Yanındaki düz ilmeğe de sağdan sola doğru batarak ipimi çekiyorum. Bu ilmeğimi çıkardım. İki ilmek ön taraftan, şimdi şöyle arka tarafa dönüyorum. Bakın arka taraftaki şu düz ilmeğin en üstte son düz kısmı bakın şu altta kalabiliyor. Buna dikkat ediyoruz. Bakın üstten gelen ip bu, ilmeğim bu. Bu ilmeğimin tam ortasından batarak şuradaki ipini iğnemin üstüne alıyorum. Şuradan gelen arka taraftaki bu düz ilmeğe de bakın şu şekilde soldan sağa doğru bakın iğnemi geçirerek ipimi çekiyorum. Şöyle tam üste alalım ve bu ilmeği bıraktım. Bakın sonuç oluşmaya başladı. Arka işlemden sonra ip bakın en son arkadaki ilmekte. Tekrar ön ilmeğe geçiyorum. En son işlem yaptım düz ilmeğin. İpimi takip ediyorum. Bu çok önemli.
Şöyle. Bu düz ilmeğimin en son ilmek kısmının tam ortasından batıyorum. Şuradan. Sol ipini iğnemin üstüne aldım. Sıradaki düz ilmeğime de sağdan sola doğru batarak ipimi çekiyorum. Buradaki ilmeğimi de bıraktım. Bakın bu ilmeği de yukarıdan aşağı doğru getirdim. Ön taraftan sonra tekrar arka taraftaki ilmeğe geçiyorum. Burada da bakın son ilmek düz ilmek de bu. Şöyle çektirdiğim zaman bu. Son düz ilmeğimin içine ipimin bulundu. Bu çok önemli. En son battığım ilmeğe arka taraftan tam ortadan batarak sol taraftaki ipi iğnemin üstüne aldım. Şöyle çevirdim. Bu ters ilmeğe de soldan sağa doğru iğnemle batarak ipimi çekiyorum. İlmeği bıraktım. Hafif çektirdim. Bakın bir ilmek daha hazır. Devam ediyorum. İp arkada. Şimdi öndeki iki düz ilmeği, şu ve şu ilmeğin içinden iğnemi geçiyorum. Bunun içi ön tarafta bakın. Bu ilmeklerime bakıyorum. İlmeklerimin şu içe kaçmış oluyor. Çektiriyorum bunu. En son sıradaki ilmeğine batıyorum. Üstten gelen ipim. Bakın ipimi takip ediyorum. Şöyle çektirdiğiniz zaman bu bizim dikiş ipimiz. Onun altındaki ilmeğin tam ortasından battım. Sıradaki düz ilmeğe sağdan sola doğru batarak ipimi çektim. İlmeğimi bıraktım. Şimdi tekrar arka taraftaki son düz ilmeğin içinden batacağım. Bakın şöyle çektiriyorum, ilmeğim burada. Bu önemli. İp üstte, ilmeğim, tekrar söylüyorum, hafif içe kaçmış oluyor. Şöyle çektirdiğiniz zaman üste geldiğinde tam ortadan batıp şu sol ipi iğnemin üstüne alıyorum ve sıradaki şu ön taraftan ters gelen ilmeğe bakın, soldan sağa doğru iğnemi batıyorum ve ipimi çekiyorum.
Bu işlemi yaptıktan sonra ilmeği iğneden çıkardım. Bakın, inanılmaz güzel bir kapatma işlemi, harika bir sonuç. Ve bu şekilde örgümün sonuna kadar gidiyorum. Evet arkadaşlar, bakın parçamı bitirdim. Muhteşem bir dikiş oldu. Buradaki en önemli özellik, bakın ilmeklerin dümdüz olarak arkaya doğru devam etmesi. Bu lastiğin bitiş şekli, bakın bu da lastiğin tekstil tipi başlanmış şekli. Her iki tarafta aynı, hiçbir fark yok bakın. Çok güzel, muhteşem bir teknik ve bana göre şu ana kadar izlediklerimin en kolayıydı bu. Umarım siz de bu tekniği beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videom iğne ile tekstil tipi örgü kapatma tekniği ile ilgiliydi. Umarım bu videomla sizlere faydalı olabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıcakla kalın.